BALTHOZAR klanı artı 9 bu iş sahibi sakinleri. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve gününüz muhteşem, mükemmel bir şekilde geçiyordur. Evet. Şimdi geliyor gelmekte olan. Bütün bu console tarafındaki sıkıntılarımız artık hepsi bitecek. İstediğimiz natif bir şekilde 8K, 144 Hz hatta 165 Hz'e kadar çıkacak olan, fan tarafında 0 desibeli görebileceğimiz, sessiz çalışacak ve RTX tarafında tamamen global olacak şekilde oyunlar Sony tarafından bizlere sunulacak. Ve Sony özellikle bize 2 ayda bir AAA oyunların garantisini PlayStation 5 olmak şartıyla verdi. Evet. Şimdi bu abarttığım olay ne zaman olur bilmiyorum ama şu an mevcut PlayStation 5 Pro beklentisi emin ol bu kadar fazla. Birçok kişi için bu kadar fazla kesinlikle. PlayStation 5 Pro şu an sızıntılarla birlikte kendini yavaş yavaş render etmeye başladı zaten. Ne zaman tam olarak çıktı alıp export verecek bize merak ediyorum. Zaten son bir senedir bu çıktıyla reklam yapma işi bayağı bir trend oldu abi. Kesinlikle. Çok güzel taktik bence. Yani bir şey, birine direkt böyle sunsan bir ara bakarım der. Öteki türlü bir hacker grubu tarafından özellikle manşet attığın zaman bak PS5 Pro'nun bilgileri sızdı diye insan hani belki kaldırılır, telef atılır Sony tarafından diye merak edip bakıyor gerçekten. Ve daha çok böyle bir hype oluyor insanın. Bu videonun konusu şu şekilde. İnsanların aklındaki soru işaretlerini gidermek amaçlı daha çok. Şöyle gidermek amaçlı. PlayStation 5 Pro geldiği zaman ben artık 120 Hz'de bütün oyunları oynayabilecek miyim? Natif değerler alabilecek miyim? Atıyorum neden eski mimari kullanılmaya devam ediyor vesaire vesaire gibi veya console tamamen bitti mi? Bundan başlayacağız. Tabii bunların hepsi bilgimiz dahilinde. Şimdi console bitti mi? Bu konu son bir aydır bazı YouTuber'lar tarafından gündem biliyorsunuz. Adamlar 4090'la falan kıyaslama yaptığı için konsolun bittiğine dair manipülasyonlar yapmaya başladı. Tabii yani bu açıkçası birazcık bilgisi olan bir adam zaten bunun saçma sapan bir şey olduğunu anlar. Şimdi console bitti mi? Son bir aydır ortalama bazı YouTuber'lar tarafından 4090'la eşdeğerle konulan bu console bitmedi, biz bitti demeden de bitmez. Ne kadar çok şu an Nvidia 4090'la hatta daha getirmediği Blackwell mimarisiyle birlikte çok fazla böyle uçurum açmış olsa da konsolun yeri başka, bilgisayarın yeri başka. Bunu en son konuşacağız. Şimdi console nasıl bitebilir? Yani tam olarak bitmez ama ancak şöyle bir şey olabilir. Çok ilerleyen zamanlarda. Bir ihtimal olarak söyleyeceğim bunu. Şimdi bizim mevcut kullandığımız cloud sistemleri var. GeForce Now, atıyorum xCloud, Amazon Luna vesaire. En çok bilineni şu an bunun GeForce Now. Nasıl yapıyoruz? İnternet aracılığıyla başka birinin bilgisayarına bağlanıp oradan oyunlar oynuyoruz vesaire. Ama ne var? Tırnak içinde internetimizin iyi olması gerekiyor. Yoksa gecikme olur vesaire. Çoğunluğu şu an zaten bunun da Full HD olarak oynatılıyor. İnternet dediğim gibi iyi olması lazım. Eğer dünya çapında globalde her yere ayak basılmamış yerlere bile en az 1000 megabit üstü rahat bir şekilde simetrili internet gelirse download upload olarak yavaş yavaş konsolların mezarı kazılabilir. Tabi o tarafa doğru kayarsa. Ancak bir ihtimal bu olabilir yani. Bu internet bu konuda önemli. 1080 ile 4K arasındaki bitrate farkı tamamen farklıdır. Film gibi düşün yani en basit örneği. 1080 ile izlediğinde 4K izlediğin tamamen çözünürlük olarak da aynı olmuyor. Senin 4K oynaman için başka birinin bilgisayarında internet aracılığıyla çok fazla sağlam bir internete ihtiyacın var ve bitrate'in gecikme yaşamaması için yüksek olması gerekiyor. Şu an senin mevcut 4K'da bir oyun oynaman için sınır olarak 16 MS'e ihtiyacın var. Ve bu şu an benim bahsettiğim konu çevrim dışı oyunlarda.
Eğer online oyunlara falan geçersek çok fazla zor. İşin bir de RTX kısmı falan var ki öyle bir şey internetin yeteceğini zannetmiyorum. Bu daha çok böyle işte ara sürüm gibi bir şey olacak. İnternetin yeteceğini hiç zannetmiyorum. Ancak bu şekilde olabilir yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi PlayStation 5 Pro ile 30 FPS devri kapanıyor. Yani artık bütün oyunları en az 60 FPS'te veya 120 karede oynayabilecek miyiz? Bunu cevaplayalım. Şu şekilde PlayStation 5 Pro'da yani console tarafında 30 FPS devrinin bitmesi için yapay zeka ve ölçeklendirme teknolojisinin çok hızlı bir şekilde ilerlemesi lazım abi. Bilgisayar tarafında Nvidia ne kadar çok 4090'la farkı koymuş olsa da ışın izleme teknolojileri devreye girdiği zaman bu kartlar erimeye başlıyor. Yani aslında şu şekilde. Sen console tarafında 1080p'de 30 kareden 60'a geçebilirsin. 2K karşına çıkar. Bu sefer tekrardan 2K 30 verirsin. 2K'yı 60'a çekersin, 4K çıkar. 4K'dan 30'u 60'a çekersin gene, dersin ki tamam 4K'da artık 60 FPS veriyorum bir şekilde. Bu sefer hop devreye selamünaleyküm deyip RTX girer. Ve RTX çözünürlük artırma kadar gerçekten basit bir işlem değil. Piksel başına bir ışın izleme. Kesinlikle. Şu an dediğim gibi Nvidia'da ışın izleme devreye girdiği takdirde özellikle Path Tracing, bu da bir ışın izleme taktiği. 4090 kesinlikle erimeye başlıyor. Işın izlemede Path Tracing'in özellikle hesaplamaları gerçekten çok zor. Yani piksel başına hesaplamalar oluyor. Tamamen globale yakın bir ışın izleme. Yani ne demek istiyorum? Senin gördüğün şekilde bir yansımadan bahsediyorum. Ve bu gerçekten çok zor bir iş yükü. Zaten console tarafında bunu vermeyi bırak, bunun yarısının yarısını veriyorlar. Belirli bölgelerde senin böyle dikkat edebileceğin, odaklanabileceğin alanlara ışın izleme efektlerini kullanıyorlar. Çünkü hepsini verirse zaten kaldırmaz. Ki şu an mevcut konsollarda RTX devreye girdiği zaman birçok oyunda 2K'ya veya 1800'e kadar düşebiliyor. Hatta Cyberpunk'ta bile şu an hala bildiğim kadarıyla RTX devreye girdiği zaman konsollarda 30'a veya 40'a kadar düşebiliyor. O da 2K'da, 4K'da native değil. O da low ayarlarda yani RTX'in. Tamamen değil. Belirli bölgelere işlenmiş şekilde. Bunun doruk noktası ne zaman olur bilmiyorum. Yani birini kapatırsın diğeri gelir. Şu an PlayStation 5 Pro ile birlikte gelecek olan DSSR teknolojisi ve güçlendirilmiş GPU teknolojisi bunun üstesinden bir tık gelmek için, yani bunu iyileştirmek için aslında gelecek. Şimdi de donanım kısmı var. Yani şu şekilde senin mevcut belleğin belli. Sen Zen 2 mimari kullanıyorsun. RDNA 3 16 GB DDR6 RAM'in var. Senin belli. 4 sene boyunca sen bunu kullanacaksın. Her zaman oyun çıkıyor. Her sene bir oyun çıkıyor. Senin belleğin sabit kalıyor. Adam her defasında bunu optimize etmeye çalışıyor senin 16 GB'lık belleğini. Birçok oyun daha normal native 2K'da bile, 4K değil 2K'da bile şu an atıyorum 16 GB RAM'den fazla bir alan istiyor sende. Sen ışın izleme teknolojisini devreye soktuğun zaman sence bu alan yeterli mi? Değil. O sebepten yani 30 FPS kilidi her daim muhtemelen, yani 40 diyelim ona, peşimizde olacak. Yavaş yavaş optimizasyon ile işte 40 ile 60'a falan çıkabilir. Ama hiçbir zaman bilgisayardaki gibi olmaz. Tabii bilgisayarla ikisinin arasındaki farkı da en finalde söyleyeceğim size. Şimdi bir de işin donanım kısmı var bunları yaparken. Şimdi sen dediğim gibi 5 sene boyunca aynı şeyi kullanıyorsun. Aynı belleği kullanıyorsun, aynı işlemciyi kullanıyorsun.
Yani senin gücün olacak ki, senin daha fazla CUDA'n, daha fazla core'un olacak ki daha hızlı çıktı alasın. Optimizasyonla bile bir yere kadar kapatabilirsin ki optimizasyon başlı başına aşırı derece zor bir şeydir. Bir önceki videomda konsollarda tamamen optimizasyon edilmeme durumunu suçladım. Haklıydım ama bir yandan da gerçekten optimizasyon çok zor bir şey. Şöyle bir örnek vereyim optimizasyon konusunda. Konsola özel oyunlar bilgisayara aktarılacağı zaman her firma, yani oyun yapımcısı her zaman bu optimizasyonu üstlenmez. Mesela Last of Us. Şu an Naughty Dog'un ben sanmıyorum ki bilenler yazsın, bilgisayar aktarma optimizasyonu üstlensin. Burada tam tersi olay oluyor. Şu şekilde senin 16 GB belleğin var. Adam buna göre optimize ediyor bunu. Buna göre çıkartıyor. Şimdi diğer tarafta bilgisayar tarafında adam RX 580'de falan oynuyor abi. Adam şimdi RX 580 4 GB'lık 8 GB'lık versiyonunda falan oynuyor. Adam kalıyor böyle kendi kendine. Yani 16 GB'lık belleğin 15'ini kullanmış, 14'ünü kullanmış. 8 GB'ı optimize etmeye çalışıyor. RX 580'de oynamaya çalıştığın zaman ne oluyor? 720'den 1080 upscale yapmaya çalışıyorsun. FSR 3 modlarıyla falan kapatmaya çalışıyorsun. Ne oluyor? Çöp bir görüntü çıkıyor ama oynadım mı? Oynadım işte. O sebepten grafik teknolojisi, yapay zeka teknolojisi ve ölçeklendirme teknolojisinin önüne geçtiği sürece PlayStation 5 her defasında 30 FPS veya 40'ı görecektir. Bütün oyunlarda kesinlikle 60 FPS olabileceğini zannetmiyorum şimdilik o da. Bu sebeptendir ki yapay zeka grafiğin önüne ne zaman geçecek o zaman 30 FPS'ten çıkabilirsin. Geçemediğimiz takdirde her defasında 30 FPS'te oynamaya devam edeceğiz ki 30 FPS açıkçası aksiyon oyunları olmadığı sürece çok fazla ki dahil birçok oyunda severim ben. Şimdi donanım kısmına gelelim. Bakın şu an ekranda gösteririm. Elimizde şu an böyle mevcut bir tane donanım var. Gördüğünüz gibi işlemcide hiçbir şekilde değişiklik olmamış neredeyse. %10'luk bir artıştan bahsediyorlar. Onun dışında grafikte gerçekten sağlam bir artış olmuş ve bunun dışında artan hiçbir şey yok. Şunu sordular. Neden aynı işlemci mimarisiyle devam ediyoruz biz? Neden Zen 3'e geçmedik veya Zen 4'e geçmedik? Bu kadar çok grafik upgrade oldu. Niye işlemci upgrade olmadı aga? Niye yani? Diye sordular haklı olarak herkes. Şimdi bunun cevabını vermek için console mimarisini biraz bilmemiz gerekiyor. Konsollar bilgisayardaki gibi hemen böyle tak çalıştır değildir abi. Yani bu şekilde çalışmıyor bunlar. GPU ve CPU aynı yongada bulunur. Yani laptoplardaki entegre grafik kartı gibi düşün. APU işlemciler gibi düşün. Ek olarak entegre grafik kartı var. Bu şekilde gelirler. System on Chip olarak geçer bunun ismi. CPU, GPU, bellekler her şeyin bir arada birleştiği bir entegre devresidir bu. Console tarafında bilgisayardaki gibi işlemciyi böyle Zen 2'den Zen 3'e geçirelim, Zen 3'ten Zen 4'e geçirelim, sonra takalım çalıştıralım oynayalım gibi bir mantık kesinlikle olamaz. Sen bu şekilde yapıp da geriye dönük oyunları müthiş uyumlulukla oynamayı kesinlikle bekleyemezsin. Çünkü çok büyük sıkıntılar çıkabilir işlemci tarafında. Ancak grafik tarafında oynamalar yapabiliyorsun. Grafiği yükseltip grafiğin içindeki CU'ları yani hesaplama birimlerini yükseltip grafik kalitesini bir tık daha böyle iyi hale getirebilirsin. Sony daha çok bunu tercih etti. Tabii ki bu özellik daha çok Işın izlemeyi iyileştirme ağırlıklı. Yani oyundan aslında RTX'i çıkardığın takdirde sana çok da fazla bir şey kalmıyor grafiği iyileşmiş bir oyun dışında. Yani bir FPS artışı çok fazla bekleme bunda. Bilgisayardaki gibi RTX'i kapatayım artı 30 FPS alayım mantığı dediğim gibi kesinlikle yok. Şimdi bu bir nedendi. İkinci bir neden de tam tersi bir mantık. Şimdi sen Zen 3 mimariye geçtin. Zen 3 mimaride çok iyi bir uyumluluk sağladın. Bu sefer iki konsol arasında çok fazla bir performans farkı gözlemleyebilirsin. Yani FPS olarak değil, FPS genelde optimizasyonla alakalı. Grafik olarak atıyorum 2K'da değil 4K'da oynayabilirsin. RTX'i çok fazla kökleyebilirsin. Şimdi bu şekilde olduğu zaman iki konsol arasında çok fazla bir fark olur ve bu konsol ekosistemine aykırı bir durumdur. Yani aralarında çok fazla bir fark olmamalı bunların. Bunun başka bir kötü yanı da gereksiz thread cache'dir. Yani işlemci ön belleğinin hafızasında gereksiz verileri tutması. L3 ön belleği var işlemcilerde bildiğiniz gibi. Bu ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Gereksiz şeylerle de dolmaması lazım. Yani bu konuya çok fazla girmeyeceğim. Sadece hani bilinçlendirmek için söylüyorum. İşlemci ön belleği isabet oranı diye bir şey var. Bu isabet oranı ne kadar çok iyi olursa ön belleğin içindeki gereksiz datalar da o kadar az olur ve performansınız o kadar çok artar. Tabi dediğim gibi buraya girmeyeceğim. Kafa çok fazla karışmasın çünkü çok fazla terim var bu konuyla ilgili. Buraya girersek çıkamayız abi hiçbir şekilde. Pro konsolun asıl amacı kullanıcıya direkt bir önceki nesle göre 10x vermek değil de 3-5x daha fazla iyi bir optimizasyon ve grafik vermektir. Bir de bu işlemler çok fazla bir iş yükü gerektirir. Ve Sony muhtemelen bu iş yükünü mühendislerine yani çalışanlarını yıkmak istemedi. Çünkü hem donanım hem de işçileri fazladan çalıştırmak eşittir maliyet. Yani aslında baktığında Sony maliyetten kaçındı bana göre. Yani bu konuda maliyetten kaçındı. Şimdi geriye yönelik baktığın zaman ne var elinde? PlayStation 4 ve PlayStation 4 Pro. Şimdi bu ikisi de aynı mimariyle birlikte çıktılar. Ama PlayStation 4 Pro gigahertz olarak yani işlemci tarafında çok daha yüksek frekanslara çıktı. Şu an mevcut PlayStation 5 ile PlayStation 5 Pro arasındaki işlemci frekansından çok daha fazla ve ekran kartı olarak da çok daha yükseltme ile birlikte çıktı. Ne vaat ettiler? Full HD'den Ultra HD. Peki verebildi mi şu an Ultra HD? Bana aşağıya yaz. PlayStation 4 Pro'da 4K native olarak tam olarak ne oynayabiliyorsun 30 FPS'te? Yani bağıra bağıra açtığı belki birkaç tane oyun vardır. Onun dışında yok çünkü. Vaat ettiğini de yapamadı zaten. Bunun için ne lazım? Optimizasyon lazım. Sony ne yaptı? PlayStation 4 Pro'yu 4K oyunları optimize etmek yerine PlayStation 5 için bütün PlayStation 4 oyunlarını PlayStation 5'e optimize etmek için kullandı. Yani bütün mühendislerini, bütün Ar-Ge'sini buna odakladı adamlar. O sebepten şu an mevcut hala PlayStation 4 Pro'da mesela maksimum çoğu oyunda 1800 veya 1080 hala oynayabiliyoruz. Adam geriye yönelik uyumluluğu aslında baz aldı. Tabii yani bunu kötü yaptı. İki konsol da 4K açabilirdi. Yapamadı dediğim gibi. Aradaki iş gücü, maliyetler ve bu iş yükü çok fazla zor olduğu için bunu tercih etmedi. PlayStation 4 oyunlarının çoğunu PlayStation 5'e optimize ettiği için biz %90 olarak PlayStation 5'te PlayStation 4 oyunları oynamaya mahkum kaldık. Ne yaptık? 30 FPS'te oynamadık da 60 FPS'te oynadık. Ya sorsan onlara pazar bu şekilde işliyor açıkçası. Donanım olarak da dediğim gibi maliyet şu an her şey. Sen şimdi sıfırdan PlayStation 5 parçalarını toplamaya kalksan, sıfırdan bir PlayStation 5 üretmeye kalksan dolar bazında atıyorum 800-900 dolar eder hepsi.
Sony bunları 500 dolara atıyorum, 499 dolara mal edip ekipmanlarıyla, aksesuarlarıyla ve yazılımıyla birlikte ne yapıyor? Sana veriyor. Her şeye maliyet yani baktığında. Ek olarak dostlar, bir konsolu bir bilgisayarla kıyaslamaktan kesinlikle kaçının. Özellikle 4090 gibi çok büyük bir işlem gücüne sahip bir ekran kartıyla kıyaslama gibi bir hata yapmaya sakın girmeyin. Aradaki performans çok uçurum olabilir ama bu şekilde bakılmaz bu konuya kesinlikle. Bir ekran kartını tek başına sen kesinlikle bir konsolla kıyaslayamazsın. Bu tamamen farklıdır. Daha önceki videomda söyledim. Bir konsol tamamen optimizasyondur. Console bir oyunda 1050 Ti iken bir anda 1030'a düşebilir. Tekrardan bir anda 2080 Ti'ye çıkıp 3060'a çıkabilir. Her sene 50 tane ekran kartı çıkarken 5 senede bir, 4 senede bir konsol çıkıyor. Ve konsolun amacı kesinlikle bu değildir. Console rahatlıktır aga. Console eve gelip, yani işten çıkıp eve gelen bir adamın rahat bir şekilde eline kumandasını alıp kulaklığını takıp televizyon başına geçip oynamasıdır. Herkes benim gibi oyun başına undervolt yapmaz. Herkes benim gibi oyun başına mod aramaz. Sıcaklıklarını 25 dakikada bir kontrol etmez. Bunda kimse uğraşmaz. Uğraşmak zorunda da değil. Adamın tek olayı oyun. Herkes bilgisayarın o teferruatlarına girmez. Senin benim gibi insanlar, yani benim gibi insanlar severek yaptığı için buna giriyor. O sebepten console kıyaslaması ile bilgisayar kıyaslaması kesinlikle her zaman bir tutulmamalı. Kıyaslayacaksan aynı sene çıkmış ya da aynı özelliklere sahip bir ekran kartıyla kıyaslayabilirsin. Abi adam RX 580'e girip 4090'ı kıyaslar mı? Bir tanesi belli. İçindeki CUDA çekirdeklerine, transistörlere, VRAM'ine bakar mısın yani? Yani bariz bile bile bununla bu kıyaslanır mı? Yani adam kalkıp da gidip 4090 3060'tan daha iyi der mi millet? Demez. Çünkü 4090 daha iyi. Çünkü bu olan bir şey. Ama 4090 veya 4080 veya 4070 Super PlayStation 5'ten daha iyi denebiliyor. İyi zaten, evet doğru ama olay bu değil. Yani mantık bu değil. O sebepten bu boş kıyaslamalardan kesinlikle kaçının abi. Console başka, bilgisayar başka. Ben bile oyun oynayacağım zaman kontrolcüyle daha rahat oynanacaksa kanepeme geçip televizyona yansıtıp fıstık gibi oynuyorum yani. Evet dostlar, şu bir gerçek ki Next Gen konsollar bir önceki nesilden çok daha iyi olacaktır. Alınır mı? Alınır kesinlikle. Sadece benim tavsiyem şu, sadece biraz beklemeleri. Çıktığı zaman bile hemen almamaları, beklemeleri. Ama alınır mı? Tabii ki ihtiyaca bağlı olarak alınır. Aldığın zaman ne yapacaksın? Aldığın zaman ne oynayacaksın? Şu an mevcut 30'da veya 1080p'de oynadığın oyunu sana 4K 60'da veya senin istediğin gibi verebilecek mi? Bunların balansı tamamen sende aga. Şu an herkes zaten mevcut GTA 6'yı rez aldı bekliyor. Onu da oynar mıyım bilmiyorum yani. Herkesin böyle giydiği şeyleri veya oynadığı şeyleri yapmama gibi bir huyum vardı artık. O da benimle alakalı. Evet dostlar, umarım işinize yarayacak rehber niteliğinde veya bilinçlendirme niteliğinde bir video olmuştur. Kafanız umarım çok fazla karışmamıştır. Sormak istediğiniz bir soru olursa aşağıya tekrardan sorabilirsiniz. Daha sık video atmaya çalışacağız umarım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip o bildirim çanını bir tık açmayı unutmayın. Ve klana henüz katılmadıysanız klana katılıp abone olmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.